Sevgili dostlar, Sezer'le Sağlıklı Sohbetler'den tekrardan merhabalar. Bugün sağlığın hangi konusunu ele alacağız biliyor musunuz? Ruh sağlığını ve akıl sağlığını. Evet. Konuğumuz kim biliyor musunuz? Değerli doktor, psikiyatrist arkadaşım. <laughs> Göster göster. <laughs> O ruhların doktoru.
Abi bu ne iş?
Doktor bey, doktor bey, siz psikiyatristsiniz. Bunlar göz doktorları için bunu bırakın.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Evet. Konuğumuz kim? Bir dakika bir tanıtalım ya.
Tanıtalım hele.
Tanıtalım yani. Bir dakika. Tam Türkiye'nin %90'ı seni tanıyor olabilir.
Yo estağfurullah.
Arta kalan %10'luk kısmına bir tanıtalım. Sevgili Meriç Gültekin.
Şimdi bir şey soracağım sana.
Hani tıp diploması yok kendisinin ama. Ya sevgili Meriç şimdi. Abi seni Türkiye'nin %90'ı tanıyor doğru ama bu insanlar seni neden sevdiler o kadar? Söyleyebilir misin? Ya bir yandan da kahveni yudumla sonra fal bakacağız seninle. Yayındayız. <laughs> Evet sevgili Meriç.
Ya şimdi abi bak.
Ha, şekeri iyi mi bu arada?
Siz <clears throat> yok abi çok kötü bir kahve olmuş.
İyi değil mi? Ha, tamam.
Hiç elinize sağlık. Elinize çok sağlık. Gerçekten mükemmel olmuş.
Afiyet olsun. Bu insanlar seni neden seviyor?
Neden seviyorum? Bak bizim insanlarımız gülmeyi seviyor.
Evet.
Ben de gülmeyi yani güldürmeyi başarıyorum. Öyle mi derler?
Evet, öyle diyebiliriz.
Lan kardeş böyle mi derler? Heh, tamam. Güldürmeyi başarıyorum. Yani şöyle ufaktan ufaktan. Evet.
Kaşemi bırak Meriç, bırak. Allah bin bela vermiyor sana.
Her neyse senet varsa işte Özan senet varsa getir hemen.
Ha. <laughs> Kaşeyi basalım diyor.
Süper olur. Eyvallah.
Peki yani ben diyorsun ki insanlara samimi yaklaşıyorum diyorsun.
Tabii ki abi.
Güldürmeyi de seviyorum diyorsun.
Aynen.
Evet. Peki benim programlarıma baktın mı? Hep böyle bir eğlenceli sağlık programı diyorum ya.
Yok abi gayet çok sıkıcı.
Bizde de Allah bin bela vermiyor.
<laughs>
Bugün bu adam bana gömmeye gelmiş. Birazdan ben ona gömeceğim.
Yok ben izledim.
<laughs> Keyifli yapmaya çalışıyorum ben de.
Bir de samimi söylüyorum. Bak sana şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bir sürü doktor arkadaşım var. Her yere gidiyorum. Ama sendeki samimiyet, sendeki insanlara yaklayış tarzın, ondan sonra hani bir sürü hasta sana gönderiyor muyum maddi durumu olmayan böyle bedava bakıyorsun ya.
Eyvallah. Önemli.
Benim için gerçekten şimdi önemli olan şeyler bunlar. <laughs>
<laughs> Allah belanı vermesin Meriç senin.
Ama yemin ediyorum seviyorum seni.
He. Allah razı olsun.
Sen tam böyle bir hani doktorsun ama hani 31 DR yazan adamlardan değilsin.
Yok, bende 23, plaka 23.
<laughs> Hayır anladın mı ne demek istediğimi?
<laughs> Tamam yani DR yazdırmıyorum, evet, plakada DR yok.
Peki Meriç. Efendim abi.
Doğru. Şimdi senin güzel programların var. En son Dubai'de yaptın değil mi? Bir güzel bir program yaptın.
Evet abi. 7.
Şöyle seyircilere dönelim. İnsanlar senin o nur yüzünden faydalansın, olur mu? Baksanıza şu tipe bakın Allah'ım.
Evet, Dubai'deki programından bize ufak kesitler sunmak ister misin? Dubai'de neler var, neler yoktu bir anlat bize ya.
Tabii ki. Abi Dubai'de güzel sponsorlar vardı. Beni çağırdı abi.
Hı hı.
Dediler ki bizim burada fazladan Hataylı, Mersinli, Adanalı bir sürü insanımız var.
Evet. Bir sürü insan var dediler.
Ya gel burada hani mesela bir sohbet, sadece sohbet edelim. Gittik oraya abi. Ondan sonra benim yapmış olduğum programa sponsor oldular.
Hı hı. Ha, aldım geldim diyorsun.
<clears throat> Sponsor oldu, yanlış anlaşılmasın lütfen yani.
Hayır yok, evet, duygusal anlamda demek istiyorsun.
Gönül iş, biz evet gönül yapıyoruz. Sen göbeğimi çekiyorsan senin ağzını yüzünü kırarım ha.
Evet, aynı şekilde benim de göbeğimi lütfen.
Ya lütfen. Evet lütfen. Yok yok bunu çek zaten, bu sıkıntı değil.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Güzel program çektik orada.
Evet.
İnsanlara, valla insanlara Dubai'yi gösterdik ve ben şunu söylüyorum.
Keyifliydi.
Programda da bunu söyledim. Lütfen bizim belediye başkanlarımız oraya gitsin, oradan biraz ders alsınlar. Çok
Şimdi elma ile armutu <laughs> kıyaslıyorsun yalnız Meriç.
ya ama bir dakika sana şunu söyleyeyim. Çok ufak paralarla çok güzel bir görüntü veriyor adamlar. Yani orada mesela sen bir iş yeri mi açacaksın?
Hı hı.
Diyor ki ilk şartım güzel bir ışıklandırma yapacaksın. Bu ise en büyük şartlarından bir tanesi.
Kesinlikle. Görselliği güzel olacak.
Abi bir görsel var mesela bizim şu dağ yamacı var ya oraya, neyse ben Sürki Partisi'nden aday çıktığım zaman hepsini ben yapacağım.
Doğru. Meriç, şimdi sen bazen canlı yayında SMA hastalarını da unutmuyorsun.
Tamam.
Seni bu açıdan takdir ediyorum.
Eyvallah.
SMA hastalarına yardımcı olmaya çalışıyorsun. Yardım topluyorsun vesaire.
Eyvallah.
Bu konuyla ilgili bir şeyler demek ister misin?
Valla bir şey demek isterim şu. SMA hastaları o kadar çok pahalı bir yöntemle kurtuluyorlar ki. Ben ne istiyorum biliyor musun abi? Bak herkes 100 lirasından olacak ama burada bir can kurtulacak.
Hı hı.
Biz burada kaç kişiyiz diye soralım birbirimize. Mesela ben şunu söyleyeyim. 3 il kişi başı 100 lira, hani mesela bir zamanında kişi başı veya ehliyetini değiştireceğin zaman veya bir şey yapacağın zaman 100 lira alıyor ya.
Hı hı.
Abi gel hep birlikte bir havuz oluşturalım. 100 lira 100 lira ve bunu ailelere vermeyelim abi. <clears throat> Bir havuzda olsunlar ve inanılmaz derecede bak çok çocuk kurtulacak. 100 lira kişi başı. Bak biz kaç, nüfusumuz kaç abi?
Evet.
Şu anda 750 bin dolara düştü maliyet.
Yaklaşık. Meriç, sen neden çökeleği çok seviyorsun? Ben de çok seviyorum. Mesela sürkü müsri diyoruz ya hep. O kokmuş çökelek. Neden o kokmuş çökeleğe olan sempatin, ilgin nedir?
O bizim değerimiz. İleride çok param olursa sürki fabrikası açacağım abi.
Peki çorap gibi kokmazsa yenilir mi o?
Yok. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> İlla çorap gibi kokması lazım.
Abi şu bedavadan bir baksana ya, var mı bir şey gözünde?
Meriç'im birazdan bakarız. Sen göremiyordun bir şeyleri.
Hayır.
Ne göremiyordun sen?
Abi ben geçen arkadaşlar bu arada bir ara samimi söylüyorum.
Ha?
Bakın fiş keserek buraya geldim ve muayene oldum.
Sağ olsun Sezer Bey 800 defa böyle baktı, inceledi, bilmem ne, dedi ki Meriç valla yani sende bir şey yok. Dedim görmüyorum ya, görmüyorum. Dedi neyi görmüyorsun? Dedim ki hakikaten değeri görmüyorum. Namussuz Allah ya. <laughs>
Ama kovdum sonra. Hak etti ama.
Evet. Yani şeyle kovdu ama niye kovdu ben hala anlamış değilim abi. Niye kovdun beni?
Abi yarım saat muayene ettirdi bana ya. Allah'ım ya Rabbi ya.
Kardeşim ben oraya 40 lira para ödemişim ha.
Yalan fişmiş kesmedi. Yalan yalan. Yok öyle bir şey.
Yani fiş kesmiş miyim onu da biraz düşünmem lazım.
Evet düşünmesi yok kesme.
Galiba kesmişim ya.
Peki şimdi Meriç, burada bir tane daha güzel bir konuğumuz var. Sesi güzel. Kendi güzel.
Abi bak ben sana şunu söyleyeyim.
Ha?
Bu konuktan bahsetmeyelim.
Bahsetmeyelim mi?
Yani ya o bıraksana ya.
Ama gelmişken bir sesini duyalım ya.
Bunları zaten biz burada şımartıyoruz ondan sonra. Oo merhaba Özancığım.
<laughs>
Hayır buradaymış ya. Merhaba canım, merhaba.
Sevgili Özhan Görüroğlu çok güzel bir sesi var gerçekten de.
Evet.
Onun bir sesini duymak ister miyiz?
Abi gel.
Bir yanına alsana ya Özhan'ı. Gel.
Şarkı mı söyleyeceğim?
Yok abi şarkısı değil.
Evet, ufak bir şey. Abi bir nakarat bir şey söylesin.
Yok yok abi burada bir akrobi gösterisi, akrabası neydi?
Akrabası.
O gösteri.
Yok yok, bize bir ufak bir kuple bir şey söylesin ama ne söyle?
Arkadaşlar şu anda <clears throat> sevgili Özhan Görüroğlu bize Arapça şarkı
İcra edecek.
ya ganni bak ya.
Evet.
يا هوا روح وقلة
Yok abi bu şarkıyı söyleme ama bak kesme, bu devam etsin. Bu şarkı eskiden benim sevdiğim şarkıydı.
Ha şimdi
Şimdi çok gereksiz bir insan seviyor diye ben sevmiyorum bu şarkıyı.
Nessem aleynel havayı istiyoruz.
Nasıl?
Buyurun. Hadi bakalım.
Buyurun.
نسم علينا الهوى من مفرق الوادي، يا هوى دخل الهوى خدني على بلادي. نسم علينا الهوى من مفرق الوادي، يا هوى دخل الهوى خدني على بلادي.
علينا الهوى يا هوى للهوى.
Çok teşekkür ediyoruz
Abi
Rica ederim, eyvallah.
sevgili Özhan, ağzına nefesine
hiç güzel
Teşekkür ederim.
sağlık.
söylemiyorsun.
Gidebilir miyim abi?
Abi ruh haydi haydi yallah Allah yekun Haydi abi.
<laughs> Gidebilirsin. <laughs> Meriç, senin sesin de fena değilmiş ha.
Haydi ruh abi Allah yekun ma'ak. Abi ben geçenlerde evet arkadaşlar şimdi benim sesimi herkes beğenir yani.
Ha? İğrenç bir sesi var ya gerçekten.
Yemin ediyorum geçen bizim tavuklara şarkı söyledim, inanılmaz beğendiler.
Evet.
Ama ben şu buyurun.
La vallahi bil kılmeten mula vahdi. <laughs> Bil kılmeten mula vahdi öyle.
Şimdi en son seninle taş kağıt makas kapanış konuşmasını kim yapacak diye. Tamam mı?
Kesin ben.
Tamam, hadi başlıyoruz. Taş kağıt makas.
Ben biliyorum yani.
<laughs> Kapanış konuşmasını Meriç yapıyor. Evet. YouTube kanalımıza abone olsunlar, onu da söyle o zaman.
Arkadaşlar gerçek YouTube kanalına abone olmayın. Gerek yok. Yani böyle bir şeye gerek duymuyoruz yani. Yok yok. Arkadaşlar Sezer hocamın yapmış olduğu çok güzel şeyler var. Mesela bu ne kadar izlenirse bizim için çok daha iyi olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü paranın bir kuruşuna bile dokunmuyor. Buradan elde edilecek paraları
İhtiyaç sahiplerine tamamıyla dağıtacağız.
Allah razı olsun ondan. Güzel bir davranış.
Hesap kartı bende olmayacak.
Kesinlikle hesap kartı kendisinde olmayacakmış.
Mış derken evet öyle yani.
Yok yok ama gerçekten öyle.
Ha şunu şöyle yapalım.
Yok estağfurullah.
Tamam. Aha.
Ama samimi söylüyorum bak, senin samimiyetine çok inanıyorum. Seni de çok seviyorum.
Eyvallah.
Bu arada bizim bir sürü hani yapmış olduğumuz yardım, tabii ki biz paylaşmadan çoğu şey yapıyoruz da ama arıyorum. Sezer hocam bak böyle bir durum var, yardımcı olabilir misin? Hiçbir zaman beni geri çevirmedi. Abi çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Eyvallah. Sen de.
İyi ki arkadaşımsın.
Sağ ol dostum.
İyi ki dostumsun. Artık bana bir güneş gözlüğü alırsın. <laughs>
<laughs> Güneş gözlüğünü kaptı.
Eyvallah.
Sevgili dostlar, her çarşamba ve cumartesi günleri YouTube kanalında bekliyorum. 6.30-7 gibi yayına girmiş olacak her seferinde. Önümüzdeki programda da çok güzel bir konu ağırlayacağız. Sevgili Meriç'e de eşlik ettiği için çok teşekkür ederiz. Bırak artık, bırak, bırak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Hali hal, mali mali mal, hali hali hal.